Karakola bilmem roket attı, el bombası attı, yola işte efendim patlayıcı koydu, uzaktan komuta sistemiyle patlattı, yol kesti bilmem. Her defasında PKK bir eylem yapınca siz başlıyorsunuz.
Evet.
Hayır, böyle olmaz. Onu eylem yaptırtmayacaksın.
Ben şunu hatırlıyorum, siz tabii benden çok daha iyi biliyorsunuz ama ben de o bölgede bulundum.
Tabii.
Özel birimler vardı ve bunlar daha henüz hiçbir şey olmamışken onlar harekete geçerlerdi. Özel timler vesaire. PKK darmadağın olurdu o zaman.
PKK'nın kampları belli şu anda Türkiye'de. Herkes biliyor, herkes. Biliyor herkes. Şimdi mesela Dağlıca diye bir yer var.
Nerede olduğunu
Dağlıca yani şey işte Hakkari Yüksekova. Ya Dağlıca ben takip 3 aydır roket attı, havan attı, roket attı. He anında karşılık verdi. Bak bu laflara bak ya. Boş laf bak anında.
anında karşı. Boş laf mı bunlar efendim?
Bak boş tabii kardeşim ya. Böyle şey mi olur?
Ne yapması gerekiyor?
Bir dakika, böyle şey mi olur ya? Bir, anında karşılık verdi, geniş çaplı operasyon. Ya ben bunun kadar işe yaramaz iki laf duymadım. Ya bunu insan ya yazarken utanır, söylerken utanır ya.
Sonuçta zaten
Ben sıkılıyorum yani şu anda konuşurken. Adamlar Dağlıca'daki askeri üsse ateş ediyor mu? Ateş ettiği yer belli mi? Belli. Zaten iki yer vardır. Biri Oraman üstüne ateş ediyordu, bir de şeyden, normal Kuzey Irak'taki sırtlardan ateş ediyor. Sen oraya niye gidip bunları almıyorsun? Bana havan atıyor, ben de ona roket atıyorum, havan atıyorum. O bana... Ya böyle bir şey, adamlar orada gidip alacaksın. Ya böyle bir şey. Ve sonra da iş daha da kötüleşti.
nitekim işte
Bir fırsat buldu PKK. Dağlıca timlerinden birini pusuya düşürdü.
evet, hatırlıyorum.
Hatırlarsın yani 15 gün. Ne oldu? Gidip alacaksın diye bir şey var. Sen ne iş? Ben seni oraya üst diye niye koymuşum? Hayır, ben seni Dağlıca, orada üstümüz falan yoktu benden önce. İlk defa Dağ Komam taburunun birini ben koydum oraya. Ben de gittim orada 5 gece yattım karakolda. 5 gece.
Biliyorum siz de
40-50 tane jandarma vardı. Başka bir şey de yoktu. Kritik bir yerdir orası. Şimdi ben oraya 600 kişilik savaşçı bir tabur koymuşum. Ne için koymuşum? Duruyor. İşte benden sonra devam ettirdiler, duruyor. Ondan önce hiç yoktu. Yani 94'te baharında ben oraya birlik yerleştim.
evet, kurdunuz.
Tabii tabii. Önce çok, çok kritik bir yer. Oramar'a bağlı en büyük kamp. İçeride Rezgar Buzul, Tove Dağları'na, Buzul Dağları'na bağlı içeride kamp var. 5 tane boşaltılmış köy. Orada yaşıyor PKK. Onun hemen bir boğazda aşağıdaki Avaşin Nezikare'de kampına bağlı.
Peki orada bir geçim
Yani PKK Dağlıca'nın üstündeki sırttan ayrılmaz. Neden biliyor musun? Avaşin'i koruyor, Oramar'ı koruyor. Şimdi sen bunu bilmiyor musun? 30 yıl sonra. Bir, niye benim üzerime ikide bir roket, makinalı tüfek ve şeylerle ateş ettiriyorsun? Gidip alacaksın adamı.
niye almıyor?
Al işte çözüm
Böyle bir siyasi irade mi yok?
sürecinin bir parçası diye al, gitmiyor.
Orada mesele bir köyü korumak değil. Biz sizi oraya niye koyduk? O kritik yerde PKK'ya göz açtırmayın. Bu Oramar geçişiyle Avaşin, Mezikaryadere geçişine mani olun diye koyduk. Mani olmuyorsunuz ki. Olmadığınız gibi üzerime ateş geliyor.
Sürekli savunmada.
Ben şunu anlamıyorum. Benim üzerime o kadar ateş geliyorsa oradakiler nasıl sabrediyor buna? Buna inanamıyorum ben. Yani <laughs>
Ama yukarıdan bu kadar kesin emir gelince elini kolunu kıpırdatamıyor demek ki.
bir dakika, benim üzerime ateş edenin üzerine gitmek için emir gerekir mi?